Arkadaşlar, bugün sizlere e, kardan adam nasıl yapılacak bunu tanıtacağım. E, nasıl bilir G Mod'da göstereceğim. Ben bunu böyle yapmıştım. E, e, Snow Blue koyacağız. Yani kar blue koyacağız. Nerede olduğunu göstereyim arkadaşlar. En alttakine basıyoruz. E, şu ortadaki Snow. E, şey nerede balkabağı diye sorarsanız o da burada. Şey yerinde, kitaplık yerinde. Söyleyeyim. Ee, böyle yaparsak kardan adam oluyor. Ben şimdi bir alan yapacağım arkadaşlar. Bunun içine kardan adam koyacağım. Hareket edebiliyorlar arkadaşlar. Ee, söyleyeyim şimdiden. Ee, şu kadar bir alan yeter. Ama bu, bunu bu alanı önceden yapabilirdim. Ee, şey işim vardı arkadaşlar. Video atmam lazımdı YouTube'a. Ee, bir günde bir sürü video attım arkadaşlar YouTube'a. Sevinin, izleyin izleyin diye. İzler, izlerseniz ben sevinirim. Siz de sevin. Yani siz eğlenirsiniz. Komik videolar çekeceğim. Arkadaşlar böyle futbol çekeceğim. Ee, Dream League Soccer diye bir futbol oyunu var. Onu çekeceğim. Ee, yorum yapın. Ee, yoruma şey e, Minecraft'ta oynadığın S G ismini yazabilirsiniz. Bir ara beraber oynayabiliriz. Ee, ben ben bakıyorum her zaman yorumlara ama hiç kimse izlememiş daha. Golün görüntüleme yok diyor. Eğer izlerseniz sevinirim. Evet, şimdi kardan adam yapımına geçebiliriz. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ee, bu yanlış oldu. Böyle yapıyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Böyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Kolay bir yapım. Ee, böyle yürüdükleri her yeri kara çeviriyorlar. Ee, bize vuramıyorlar. Bize vuramıyorlar. Bu da büyük güzel oluyor. Vursalar da bir şey fark etmez arkadaşlar. Çünkü mutluyuz. Kırıyorum şunu. Koy koy. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.